Evet, yüzü dönük adam markajı. 1. Adama %100 git. 2. Yavaşla. 3. Dans et. 4. Gözler topta. 5. Oyalama yap. Adam topu ayağından açtığında müdahaleni yap. Yavaş top sürüyorsunuz. Hazır. Hazır. Düdükle beraber çıkıyoruz. Düdükle beraber Seyit. Hazır. Çabuk gel. Çabuk Ömer. Ömer çabuk gel. Yavaşla. Evet, geri geri kaç. Yan dur. Ömer geri geri kaç. Ömer evet yan dur. Yan dur. Evet. Evet Enes yan dur. Baran yan dur. Aferin Eren. Aferin Rıdvan. Yan dur. Geri kaç. Gözler topta. Evet Rıdvan. Evet bravo size. Evet adam markajı güzel oldu. Bravo size. Bu adam yüzü dönük adam markajı bu. Git. Yavaşla. Çabuk git. Yavaşla. Dans et, oyalama yap. Asla iki ayak yan yana kalmayacak şu şekilde. Yan duracağız. Evet adam sırtı dönük adam markajı.
Aferin size.
Adama yaslan Seyit. Kollarına Seyit. Faul yapmıyoruz. Faul yok. Sırtı dönük adama faul yok. Yaslan. Yaslan. Evet Emircan göster. Evet bak böyle. Evet Emircan bravo. Evet. Ali yaslan. Faul yapma Ali. Ali kollarına faul yapma. Evet Yiğit faul yapma. Yaslan adama yaslan. Evet Tevfik aç kolları. Adama yaslan. Topu sakla Enes. Topu sakla Enes. Evet. Aç kolları Enes. Dizleri dans et. Parmak ucundayız evet. Adamı döndürmüyoruz Enes. Evet. Tevfik adamı döndürmüyoruz. Evet topu almaya çalış. Evet Enes topu almaya, Tevfik topu almaya çalış hadi. Baskı yap. Evet faul yapmıyoruz evet. Evet tamam. Aferin. Bravo.